Buradan eğer bu e, video keşfete düşerse Yusuf Güney'e bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Heh.
Seni dinliyorum.
Mesela kardeşim sen astral seyahat yapan bir adamsın. Çıktın, ruh bedenden çıktı, gittin, geziyorsun. üç ay sonra, bak üç ay sonra tipik olabilir. Mesela ne bileyim loto olabilir. Gidip bu hangi sayılar çıkmış, hangi rakamlar çıkmış, kim kimi yenmiş görebilme şansın var mı? Varsa niye parayı vurmuyorsun?
Ya da niye söylemiyorsun?
Ha?
Mantıklı.
Değil mi?
Doğru.
Mantıklı değil mi kardeşim?
Çok mantıklı. Erkenden emeklemiş.
Y- Ya yılbaşı mesela piyangosu. Git abicim sekizinci ayda mesela ruh bedenden bir çıksın. on ikinci ayın sonlarına doğru bir git bakayım ya. Bir hangi milli piyango sayıları çıkmış? Ne çıkmış? Onları bir görüp de geri gelemez misin?
Doğru. Seni tebrik ederim. Gel kardeşim.
Çok açıklayıcı oldu değil mi?
Gayet çok açıklayıcı oldu.
Bak bu soru, bu keşfete düşerse mutlaka beni bul Yusuf Güney. Buna bir açıklık getir.
Doğru.
Ha kötü anlamda sormuyorum. <clears throat> Gidebilir misin diye soruyorum. Bir açıklaması vardır kesin.
İlla ki vardır. Ama bence gidemez.
Çünkü bak korona çıkmadan önce on ikili masa vardı diyor. Korona yani geleceğini biliyormuş.
Hı.
Ama kimse söylememiş. on ikili masada neler konuşuldu, ne konuşulmadı. Adam yani bir felaketin geleceğini biliyormuş. E, biliyorsa yani bazı şeyleri görebiliyor önceden.
Büyücü mü?
Ya büyücü değil de bu adam. Ya bu adam böyle bir seyahatte falan çıkabiliyormuş. Yani bu Allah tarafından gelen bir şey diyor.
Bu Survivor'a da gitti değil mi?
Survivor'a gitmedi.
Gitti lan gitti.
Gitmedi ya.
Gitti canım.
Gitmedi hayatım.
İnancın olsun ki gitti.
Ya gidecek miydi? Elendi mi?